Filiyasyon nedir? Filiyasyon, bulaşıcı hastalık varlığında hastalığı taşıyan kişinin temas ettiği herkesin o hastalık açısından taranmasıdır. Bulaşıcı hastalıkların önlenmesinde filiyasyon çalışması yapmak çok önemlidir. Filiyasyon uygulaması, etkenin, kaynağın ve temaslıların belirlenmesine, tedavi ve izolasyon dahil olmak üzere koruma ve kontrol önlemlerinin alınmasına yönelik tüm çalışmaları içermektedir. Amaç, etkini ve kaynağı erken dönemde saptayarak hastalığın yayılmasını engellemektir. Filyasyon nasıl uygulanır? Hastalık tanısı alan kişinin detaylı hikayesi alınır. Hastanın son iki gün içinde kimlerle, ne kadar süreyle, nerede görüştüğü sorgulanır. Aile bireyleri, yakınları, iş arkadaşları, komşuları, seyahat ettiği araçlarda ve sosyal hayatında temas kurduğu bireylerin bilgileri alınır. Alınan temaslı bireylerin bilgileri filyasyon ekibinin kullandığı elektronik sisteme kaydedilir. Sisteme kaydı yapılan temaslı bireyler, belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde filyasyon ekipleri tarafından ziyaret edilir. Hekim ve yardımcı sağlık personelinden oluşan filyasyon ekiplerinin gerçekleştirdiği ziyaretlerde Temaslı bireylerin detaylı hikayesi alınır, genel durumları değerlendirilir, gerektiğinde testler uygulanır. Değerlendirme ve laboratuvar sonuçlarına göre tedavi, izolasyon ve izlem süreçleri belirlenir. Böylece nokta atışı yapılarak hiçbir belirti göstermese dahi hastalığı taşıyan bireyler erken dönemde tespit edilir ve yeni bulaş zincirlerinin oluşması engellenir. Aynı zamanda erken tanı ve tedavi başarı sıklığında artış sağlanır. Filyasyon dikkat ve titizlik gerektiren bir süreçtir. Dünyada süre giden COVID-19 salgınında filyasyon uygulamasını ilke olarak benimseyip yurt çapında en yaygın şekilde hayata geçiren ülke Türkiye'dir. Ülkemizde ilk COVID-19 vakasının açıklandığı 11 Mart 2020 tarihinden bu yana test sonucu pozitif çıkan bütün hastalar için filyasyon çalışmaları uygulanmıştır. Filiyasyon çalışmaları sayesinde COVID-19'un eğrisi ve yayılım haritası çıkarılmış, diğer izlem çalışmalarıyla birlikte vaka artış hızının takibinde ve düşürülmesinde büyük başarı sağlanmıştır. Bu başarının devamı için ulusal pandemi planı doğrultusunda belirlenen ihtiyaca göre sayıları artırılan yaklaşık 7000 filiyasyon ekibi 81 ilde faaliyet göstermekte ve bir vaka için bazen 80 kadar temaslı kişiye ziyaret gerçekleştirilebilmektedir yürütülen tüm iş ve işlemler sağlıkta istatistik ve nedensel analizler sistemi üzerinden takip edilmekte her türlü tedbir alınmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı